Herkese selam. Bay Değersiz kanalına hoş geldiniz. Bugün Xborg kahramanını oynayacağım. Yani oynadığımı tekrar göstereceğim. Mia'yı gördünüz mü bilmiyorum ama direkt varış attı. Mia'ya varış girdi falan. Franco da Mia da bayağı fitledi. Fitlenilen bir maç olacak zaten. <laughs> Çok donarsa keseceğim abi donan yerleri. Zaten grafikleri en düşüğe aldım. Burada Hayabusa da benle geldi. Abi hani sezon bu oyunu bayağı önce oynadım bu arada. Yeni değil. Hani ne bileyim insanlar bilgi denen şeyden ne bileyim okuyayım veya izleyeyim denen şeyden mahrum herhalde. Bilmiyorum. Şu an zaten sezon sıfırlandıktan sonra zaten herkes epi attı. Bunlar da epik olduğu için. Her neyse bir şey beklemiyorum. <laughs> Öylece izliyorum gülüp falan maçta zaten. Burada killedik. Karşıda ayrı bir avel. Bizim yukarıdakiler full fitleyecek oyun boyu. İzleyebilirsiniz zaten haritadan. Hani onları izlesem <laughs> daha yararlı olur yani. Fitlediklerini görmeniz için falan. Donmalar için çok üzgünüm ama yapabileceğim hiçbir şey yok maalesef. Cihaz ona el veriyor. Her neyse bir şeyden bahsedeceğim. Ben Instagram'a videolar atıyorum arkadaşlar. Komik montaj falan yapıyorum. Hani video aşırı komik olmasa bile <laughs> montajlarla komikleşiyor yani. İsterseniz bir gelip göz atın. Burada öldüm. Video atmıyorum fazla. Ya zaten fazla izleneceğini düşünmüyorum gameplay'lerin. Hani bir globalliğim vesaire vesaire yok. Ama Brody'de bir planım var. Onda 16'sında geldiğinde direkt Smurf hesaptan başlayıp kasacağım. Gold'unu falan ayarladım. Ben sadece açılması lazım. Gördüğünüz gibi Mia sürekli fitliyor. <laughs> Yanında tabi Franco da fitliyor. Şimdi diyeceksiniz gang atılmamış vesaire vesaire. Hani alttan üste ne kadar gang atabilirim? Onda da benim çok suçum yok. Lane değiştirdik gördüğünüz gibi. Sonra ben gittim. Bunların iki kişi olduğu lane'i tek başıma rahatça tuttum falan. Maçı da taşıdım zaten. İşte Instagram abi Funny Moments, manyak, penta vesaire videoları falan paylaşıyorum. Ya bence orada eğlenirsiniz çünkü her gün bir şeyler atıyorum ama YouTube'da o kadar aktif değilim. Haftada falan atmaya karar verdim YouTube'a. Müsait olmadığım sürece hani Instagram'a her gün atıyorum bir şeyler. Fakat YouTube'a atmıyorum. Ben orada onu görmedim sanırım. Sonradan gördüm. Kill de bana kaldı. Her neyse dediğim gibi oradan takip edin abi. Ben zaten Instagram'ı koyarım yorumlara her zamanki gibi.
Ya bence eğlenirsiniz ya. Hani bunu niye takip ediyorum diyeceğiniz bir Instagram değil bence. Mesela hani izleniyor genelde attıklarımda. Bir de aktif bir kitle var. Tamam, çok takipçim falan yok ama 40'larda falan şu an Instagram'da. Ama hep 40'ın üzerinde izleniyor. Mobile Legends olsun, Brawl Stars olsun. Yapıyorum bir şeyler. Oynadığım oyunlarda komik an bulursam direkt atarım zaten. Sizi de bekliyorum abi. Çünkü yani ben atıp izleyince eğleniyorum açıkçası. Siz de eğlenirsiniz diye düşünüyorum yani. Gelebilirsiniz. Güzel bence. Cidden. Burada Flash'ta kill almıştım. Aynen. Ama öldüm. Hiçbir işe yaramadı aslında. İlk item kana susamış bitirdim. Ayakkabı fullledim falan. Büyü direnci botu çıktım. Karşıda 3 büyücü vardı. Büyü direnci çıkmak daha mantıklı geldi. O yüzden büyü direnci çıktım. Karşıda ADC yoktu. Bizde ADC vardı ama hiçbir işe yaramıyordu. Ben de aslında çok aşırı iyi oynadım diyemem ama yani 2 tane feed taşıdım. O yüzden hem de bahsetmek istedim bu Instagram mevzusundan. Atayım dedim. Hem de videosuz kalmasın dedim. Clash of Clans çekeceğim ama böyle en best saldırılarımı çekeceğim. Klan Savaşı Ligi'nde. Bakalım onun da 4 günü var. Duruma göre halledeceğim. Brawl Stars gameplay atmıyorum. Böyle kafama yatar da full böyle 30'a doğru kasarsam falan o zaman atarım. Bir karakteri 30'a falan kasarsam atarım ama şu an öyle bir düşüncem yok. Çünkü çoğu insan hep yükseklerde yani. O yüzden Brawl Stars'ta çok izleneceğimi düşünmüyorum. MLBB'de de aslında var ama MLBB'yi MLBB <laughs> daha çok oynuyorum bu aralar, o yüzden atıyorum. Sonraki item olarak abi ben umutsuzluğu çok beğeniyorum. Xborg'da gerçekten hasar artışı mükemmel oluyor. O yüzden umutsuzluk, hani zaten takımda bir hasar eksikliği olduğu için ben umutsuzluk tercih ettim. Çok aşırı güçlü buluyorum ya umutsuzlukla. Burada kill için yine kendimi <laughs> flash'ımı vesaire vesaire kullanıyorum işte. Maç 19 dakika sürmüş. Ben boş yerleri keserim herhalde. Neden nefesim vesaire o bu şu, ondan dolayı bayağı keseceğim. Umarım çok uzun bir maç olmaz. Bayağı uzunmuş maç ama unutmuşum yani. Burada kesin bir şey yazıyorum. Belli yani.
Neden base'e gittim? Kesin bir şey yazıyordum. Yazmak için base'e gitmişimdir. Yapıyorum genelde. Kasmalar için çok üzgünüm. Kusura bakmayın tekrar. Beni izleyen kişilere soruyorum. Kasmalardan dolayı çok silirim. Hani böyle konuşmalı oyun atmamı isteyen var mı? Ama böyle izleyen varsa gerçekten hani normal videoyu açıp oynayacağım oyunları atmamı isteyen var mı? Bunu merak ediyorum. Eğer gerçekten varsa yapacağım. Ben burada Harley'i bekledim çünkü bayağı zorladı orayı. Abi Mia 2-6 gidiyor. Franco onun yanına gidip ölüp duruyor falan vesaire. Franco kendini hani tanklığa çok kaptırmış, böyle gidip ölmeyi tanklık falan sanıyor. Abi tank dediğin tamam kendini riske atar biliyorum. Tank öldürmez, ölür. Biliyorum bunu, tamam. Yanındakini öldürmeyip kendisi öldür ama Franco onu yapmıyor. Bayağı ezdiler aslında ama bir şekilde tuttuk. Zaten Parsa hani oyun tutan piklerden çok aşırı rahat tutabiliyor abi. Çok iyi. Gerçekten hem çok güçlü hem de oyun tutma konusunda çok aşırı iyi. Oyun bayağı dondu. Ben burada gene Flash'ta kill peşindeyim. Tüm mühimmatını bana harcadı ama hiç arkasında kimse yok. Büyük bir hata. Boş. Orada direkt kaçsaydı ölmezdi Tigreal'de. Karşının sorunu daire <laughs> yerine bir ADC olsa büyük ihtimal oyun farklı olabilirdi yani, rahat alırlardı. Çünkü gerçekten çok kötüydü takım. Şimdi Mia zaten 2-7, Franco da 2-7, arkadaş gibi takılıyorlar bir de. <laughs> Ya. Şu hareketten sonra videoyu kapatmak lazım aslında. <laughs> Çok kötüydü. Neyse abi Instagram'a gelin ya, vallahi bak. Pişman olmazsınız. Pişman olursanız gelin söyleyin ya.
Burada çok güzel bir TF attık. Faşa gerçekten hasar çok iyi vurdu burada hasarı. Zaten o ben Hayabusa oynadık. 3 kişi oynadık maçı. O yüzden atmak istedim zaten ve de konuşayım dedim açıkçası. İtemlere bakalım. Karşıda aşırı büyücü olduğu için direkt Athena çıkmışım. Ondan sonra da ölümsüzlük çıkacağım. Sonra da bir kahin çıkacağım çünkü çok rahatlatıyor kahin. Hem can kalkan almayı arttırıyor. Burada Athena'dan dolayı bayağı bir iş gördüm yani. Athena olmasaydı burada zaten böyle bir direnç olmazdı. Maviyi falan alıyorum. Faşa almıyor nedense maviyi. Onu da anlamadım zaten. Ben de aldım maviyi falan. Mia'ya hiçbir şey salasım gelmedi abi. 2-9 oynuyor. Franco da 2-9 oynuyor. Gerçi asistleri var ama hani işlevsizler, anladınız mı? Hani bir iki skill atınca tabi asist alıyorsun. O basit bir şey yani. Ama sonra ölünce ne anlamı kalıyor ki? Hani ben gittim kill aldım mesela. Ha burada görüş vermişim bak. Onu görmemiştim. Ben de diyorum o nereden gördü? Orada hafif görüş vermişim. Onu fark etmemiştim. Bir an kafam gitti. Herkes mepek diye suçlamak olmaz abi. Geçen bu alt yengecin orada ben gördüm adamı. İki kişiydi. Emoji attım. Dedi güzel map dedi. Ama halbuki ben adamı gördüm yani girdiklerini. Map falan da kullanmak gibi amacım hiç olmadı. Hile hurda sevmiyorum fazla. Çok zor abi. Hile hurda yoluna başvurmam. Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Beni gerçekten izleyen insanlar yorum yazabilir mi? Hani video atmamı bekleyen vesaire. Aa güzel izliyorum vesaire. Hani şu videondan belli izliyorum vesaire vesaire. İzleyen var mı? Merak ediyorum ya. Ha bir de şeyden bahsedeyim. Geçen şey oldu. Abi oyuna girdim. Klasik şey için Eudora görevi vardı. Şu çerçeveden almak için. O yenilenmiş kahramanları oyna görevi var ya 3 tane. Bunu da Mia yapmıştım. Eudora yapıyordum. 2 tane çocuk geldi. Kardeşlermiş. Beni izliyorlarmış. <laughs> Allah'ım, çocuklar foto falan istedi. Ben bayağı bir mutlu oldum. Çünkü beni izleyen birini görmek ve karşıma denk geldiler. Karşıdalardı.
Bayağı muhabbetli geçti oyun. <laughs> Oyun kaynadı, muhabbet oldu falan. Birisinin adı Arda'ydı. Birisinin adı da Kerem'di, iki kardeşti. Oyundan sonra birkaç oyun girdik, oynadık falan. Ben Eudora görev yapacağım. Kafanıza göre alın, oran düşmesin falan dedim. Onlar da kafalarına göre <laughs> aldılar. Abi Eudora'ya hyper yaptık falan. <laughs> Sonra gitti. Bunlar ikisi tank aldı. Sonra gitti takımdan başka biri daha Franco çekti abi. 3 tank oynadık. Bir de Dyrroth vardı. <laughs> Allah'ım tek başıma Eudora'yla tabi taşıdım ama alamadık yani. Çünkü hani Franco değil de bir ADC olsaydı büyük ihtimal alırdık. Çünkü bayağı ezdik abi. Fakat hani tamamlayıcı ve ADC gücü çok önemli oyunda maalesef. Burada kaçmışımdır herhalde. Aynen. Çok güzel. Ben geriden geriden gene hasarımı çıkartıyorum. En iyisi. Güzel. Ultiden güzel kaçmışım. İşte öyle güzel bir anı oldu benim için de. Ekledim falan Instagram'dan falan. Eklediler onlar da. <laughs> Abi sen YouTuber Bay Değersiz misin falan dediler. Ben de bayağı mutlu oldum hani tanıyan olunca. Ne bileyim fazla izlendiğimi düşünmüyorum. Hani izlendiğimi görünce aşırı mutlu oldum ya gerçekten. Son bir tane de Kain çıkacağım. Burayı kapatıyorum. Zaten bir dakika kalmış maçın bitmesine. Ha tamam, burada şey oluyordu abi, hatırladım. Biz burada bitiremiyorduk. Faşa gelip vursa iki tane bitirecekti ama Lord'u aldıkları için. Ya zaten Mia tek başına alırdı. Faşa gelip vursa yani garantilemiş olurduk. Biterdi direkt. Skorlar Mia <laughs> Mia 3-12. Franco da ama abi tamam tanksın okey falan da çok da ölmek gerekmiyor tankla yani. Hani bir yerde Franco baya adam ölüme gitti. Ben orayı kaçırdım mı ya? Orada söyleyecektim bak. Biz buradan sonra nasıl bitirmişiz ya? <laughs> Düşündüm de bulamadım. Burada grafik ayarları en düşükte. HDR, HD, FDR mı? O ne falan işte onlar. <laughs> Abi konuşamadım. Onlar falan da kapalı, çok kötü. Değildir umarım grafikler. Normalde orta düzeyde oynuyordum mesela. Sonra değiştirdim falan. Ya burada bunlar sattı bayağı ya. Yoksa ya Mia gitmiş bitirmiş, okey. Onu görmedim. <laughs> Varışı işe yaradı abi Mia'nın. Onu fark ettim şu an. <laughs> Mia'nın varışı sonunda işe yaramış ve ben burayı fark etmemiştim. <laughs> Oyun boyu laf yaktık şimdi. <laughs> Oyunu bitiren Mia. Abi oranları görüyorsunuz zaten dediğim gibi. Komikti. Neyse. Videoluk benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Bana destek olmak için de yorum yapabilirsiniz. Video önerisi, fikri vesaire. Şu kahraman oyna, bu kahraman oyna diyebilirsiniz. Denerim oynamayı. Güzel bir maç çıktığında da atarım abi. Hiç sorun değil. Bye bye.
Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more.